Burası böyle kalabalık görmedi.
Ya olacak, daha da kalabalık olacak.
Sayende.
Önümüzdeki yıllarda daha güzelleri daha kalabalık olacak inşallah.
Başkanımla bir çekin.
Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba. Nasılsın? Hoş geldin. İyi misin? Merhaba, merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Zeytinli köyünden mi çıkılıyor acaba oraya? Eyvallah, sağ ol.
Ver ben ablam şöyle tuttum birini.
Sağ ol, teşekkür
Gel.
Meydanda da buluşmuştuk.
Aha. Nasıl götüreceğiz şimdi bunu?
Vallahi şuradan şöyle eşime götürüyorum.
Hadi, hadi uzatıverin arkadaşlar, hadi. Geç.
Teşekkürler.
Ablam afiyet olsun, Allah kabul etsin.
Sağ olun, Allah kabul etsin başkanım.
Evet arkadaşlar. Evet, Allah kabul etsin. Ablam dökülüyor.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Tamam.